Ve bu dik üçgen oluşturan şu iki kenardan her birine dik kenar diyoruz. İkisinden birine, her birine dik kenar diyoruz. Açılardan birisi 90 derece olacak ve iki tane dik kenar birleşecek. Bu dik kenarların karşısındaki kenara da hipotenüs diyoruz. Hipotenüsün bir özelliği var. Hipotenüs iki dik kenardan da daha uzun olan kenardır. Dik açılı üçgenlerde söyleyeceklerimiz temel olarak bunlar. Şimdi gelelim geniş açılı üçgen. Bu geniş açılı üçgenlerde açılardan birisinin ölçüsü 90 dereceden büyük. Zaten 90 dereceden büyük olan açılara biz geniş açı diyorduk. Açılarından birisinin ölçüsü 90 dereceden büyük. Burada şeklimizde görüldüğü gibi D açısı 120 derece. 90 dereceden büyük olduğu için bu üçgenimize de geniş açılı üçgen diyoruz. İle sona giderse de bu üçgen çeşitleriyle ilgili soru çözümüne devam edeceğiz. İyi günler.